Başla! HİAKADEMİ T V'deyiz. NESLİHAN CANIOĞLU. TEDx'i Türkiye'ye getiren Ali Üstündağ bizimle tanıtım videosu.
Hazır mıyız?
Warm up yapıyoruz. <laughs>
Buyurun.
Evet. Nasıl bildiniz oradan bir soru soracağımı size? Bir şey anlatmıştınız bana, onu sorayım mı?
Çünkü sor.
<laughs> Şey demiştiniz, ben oraları bırakıp buraya geldim. Hiç unutmuyorum bu cümlenizi. Herhalde o bana çok, beni çok etkiledi.
Hatta
Ruhuma dokundu. Biri olmak için geldim demiştiniz.
evet.
Düşündüm, biri olmak ne demek?
Şimdi ailemde çok birileri var.
<laughs>
Orhan Pamuk benim kuzenim.
Aa, çok iyi.
Dedem İstanbul Belediye Reisi.
Orhan Bey'e saygılar. <laughs>
Dedem İstanbul Belediye Reisi, valisi Atatürk döneminde fotoğraflarımı buldum. E, teyzem Roma hukukun bütün hukukçular tanıdığı bir kişi. Eniştem Doğan Kardeş, Ses Hayatı çıkaran. Bütün ailemde bir takım birileri vardı.
Hmm.
Güçlü karakterler vardı.
Güçlü karakterler peki.
Annem de gayet. Dolayısıyla onlarla rekabet etmek söz konusu değil. Ancak gölgede olursun.
Estağfurullah.
Ama ikincisi, ben iletişimi çok sevdim. Ve onların alanları değil de bana ait bir alan olacaktı.
Hmm.
Ve iletişim gücüne çok inanıyordum. Ve e, şimdi herkesin konuştuğu storytelling, öykü, a, a, öykü anlatıcılığı.
Hı hı.
Ben çoktan biliyordum böyle bir şey geleceğini. Ama e, sonra kendi hayatım öyküsüne bakmaya başladım.
Hı hı.
İşte o zaman yavaş yavaş kendimi fark ettim ama çok şuurlu bir şey değil. Ancak sana birisi dönüp ya, sen kimsin dediği zaman hakikaten ben kimim? Ama bu, bunu, bunu çok fazla insan sormuyor.
Ya çok, değil mi?
Sorduğun zaman da çoğu zaman cevap da alamıyorsun. Ben kimim diyor. Ee, kadınım, okey, bilmem ne işte.
Evet, ya avukatım ya da işte şunun eşiyim.
Yani, ama mesleğin mi seni tarif ediyor, kazandığın paran mı, statü mü seni tarif ediyor, yoksa içindeki ruhun, kişiliğin mi?
Ya işte. Ya da bilincin olabilir.
İşte.
Gözlemleyen ve farkında olan bir bilinç olabilirsin.
Aynen, aynen, aynen.
Değil mi hocam?
Evet. Ben mesela e, yaşlandıkça insan daha duygusallaşıyor. E, benim bir tek benim bir tek dinim var.
Duygusallık size yakışıyor.
Yani büyük din, hümanizm. Yani benim için din odur.
Hümanizm.
Yani benim anlayışım odur. Ee, Bir iyilik gördüğüm zaman duygulanıyorum. Yani bir, bir çocuğun köpeği sevmesi, birisinin ne bileyim işte bu günlerde yaşadık.
Hmm.
Ben tabii dışarıdan Elazığ'dan insanlar, kavga edecek insanlar bir araya gelip başka daha büyük bir şeyin peşinde koşuyorlar.
Evet, evet.
Kendinden daha büyük bir şeyin peşinde koşu, koşu, ko-, insanlar kendinden daha büyük bir şeyin peşinde koştukları zaman bir araya gelebiliyorlar. Çok da ilginç yani.
Hı hı.
Oradaki işbirliği, orada insanlar kurtarma, hepsini beraber, beraber bir yere getirdi.
Hı hı.
Yani o çok güzel bir şey. Dolayısıyla belki kendimizden daha büyük hedeflerin peşinde koşmalıyız. O zaman insanlık ortaya çıkıyor.
Harika. Aslında bir yerlerde, içimizde bir yerlerde birbirimizi yaşatma isteği var değil mi hocam? Yani biz e,
Sıradanlık birisi de <laughs> birisi demiş.
kendi nesli, kendi neslimizi korumak istiyoruz değil mi?
Evet.
İnsan da kendi neslini korumak ister.
Onu, o konuda çok tecrübem yok çünkü o onu, onu düşünmeye başladım. Yani ben öldükten sonra, şimdi ben yok olduktan sonra neyi korumaya çalışacağım?
Hmm.
Ya da bizim çok üstümüzde insanlığı başka evrende insanlığı yaşatmak gibi bir düşüncen varsa, sen öldükten sonra, vefat ettikten sonra evrende insanlığı devam ettirmek konseptin varsa, o zaman evet uzaya çıkarsın.
Hmm.
Çünkü sonunda her şeyin bir sonu var. Bu dünyada sonu var. Ama insanlık belki başka, başka bir evrende, başka bir yerde devam ettirmek isteyebilir. O sonsuzluk ki her şeyin sonu var ama sonsuzluk illüzyon peşine koşulur.
Hmm.
Ben şunu, şunu diyeceğim. Ben sonunda bir yolcuyum yani. Doğdum, öleceğim, gideceğim.
I am a passenger.
Ama bu yolculukta düşünceleri veya bilgi birikimimi, duygularımı paylaşabilirsem ve bunu insanlara havale edebilirsem, belki genel bilgiye, yani general knowledge denen bir şey, yani genel bilgi de tam tercümesini biliyorum, bilmiyorum ama benim de katkım olur. Yani çorbada tuzum olur.
<laughs> Mükemmel.
Yani bu, bu sekiz milyar, şu anda sekiz milyarız.
Daha ne olsun?
<laughs> Yani yedi buçuk, yedi buçuk, sekiz doğru, <coughs> doğru gidiyoruz deli gibi. E benim de katkım olsun ve benim, ben işte insanların hayatlarına bilgimle, merakımla, kişiliğimle, e, iyiliğimle, iyilik düşüncemle dokunmaya çalışıyorum.
Yani çorbada tuzum deyip TEDx'i Türkiye'ye getir.
E, odur yani. Ama ondan önce ben başka şey söyleyeyim ben. E, işte geçen gün Hayrettin Karaca vefat etti.
Evet.
Türkiye çöl olmasın lafı benim ağzımdan çıktı.
Allah rahmet eylesin. Evet ya.
Burada oturuyor. Ben orada oturuyordum.
Gerçekten.
Sohbet ediyorduk.
Hmm.
Ve burada anlattı derdini ve anlattı erozyon, ağaçların kayboldu.
Evet, değil mi?
Dedim ki Hayrettin Bey, Türkiye çöl olmasın diyorsunuz dedim.
Ay hocam.
Yemin ediyorum buradaydı yani. Or kaldı burada.
Tüylerim diken diken oldu.
Ama onunla beraber e, neydi şey, e, Türkan Saylan'la çalıştım. Cüzam Hastanesi'nde çalıştım ilk önce.
Ne kadar mükemmel bir insan o da.
O da, yok o da mükemmel değildi.
Ya hayır, sevdiğimiz için.
O da insan, ha sevgi dolu ve insanlık, insanlık yani onun da şey insanlığıydı.
Evet, sevgimizden aynen. Evet, insanlığı, iyiliği.
Yani Cüzam Hastanesi'nde yani ve yani görsen.
Evet, değil mi? Cüzzamlılara gidip onlara şefkat ve sevgi.
Ben de on beş gün onlarla yani sabahları işe gideceğim oraya gidiyordum. Ondan sonra ne bileyim TEGEV'le çalıştım. Türkiye e, Suna Kıraç'ın projesiydi.
Hı hı. Hı hı.
E, beraber hayata geçirdik. E, TOGG'la çalıştım.
Hı hı.
Şimdi orada TED yoktu henüz. Ve ben bunu neden yaptığımı daha yeni öğrenmeye başladım.
İşte tam onu soracağım. Neden TEDx'i getirdiniz ve içinizden sizi ne dürttü hocam?
Şimdi geriye baktığım zaman ben de bu bilginin aktarılması gerektiğini düşünüyorum.
Hı.
Şimdi TED'e ilk gittiğim zaman, ilk gittim ben böyle ambale oldum. İlk ilk iki bin, iki bin sekizde ambale oldum. Allah'ım dedim, bu ne? Ve bütün o bilgi birikmiş ve orada anlatıyorlar. Ve döndüm. Bir kere döndüm ama yani dönmedim yani. Emine ortama soruyor, Ali Bey nerede?
<laughs>
Döndü ama henüz intikal etmedi demiş. <laughs> Fizik gelmiş de kafa orada kalıyor.
<laughs> Daha ruhum orada.
Ondan sonra dedim bir şekilde bu bilgiyi ben Türkiye'ye nasıl getireceğim? Ve yazışmaya başladım. Ve bana yavaş olun dedi.
Peki.
Ve Mart iki bin dokuzda TED-X doğdu. Oradaydım o anda. Ve TEDx'in çatısı altında getirebildim. Benim derdim büyük bir iş, olağanüstü bir iş yapıyorum, Allah falan. Yok. Ya ben, benim bir tek derdim var. O bilgiyi Türkiye'ye birilerine aşılamak. Yani büyük bir iş mi, küçük bir iş mi, toplum üzerine etkisi olacak mı olmayacak, hiç öyle şeyler düşünmüyorum. O bilgiyi Elde edip paylaşmak istiyorum, o kadar.
Biraz böyle entelektüel Robin Hood'luk.
İşte o entelektüel deyince ben kendime hiçbir zaman entelektüel olarak görmediğim için pardon.
<laughs> Hocam size artık entelektüel diyelim müsaadenizle.
Olur.
<laughs>
Yani olur diyorum ama yani böyle ben hani entelektüel dediğim zaman hep yazarlar geliyor. O kitapları yazıyorlar. O Allah'ım yarabbim. O yani iki yüz sayfa yazı yazıyor. Hani ben yazamıyorum, öyle bir sabrım yok.
Evet.
Ben illa bir şeyler yapmam lazım, konuşmam lazım.
Sizi, sizi de dinliyoruz. Siz de konuşuyorsunuz.
Evet, onun için yani ben e, ama hatırlıyorum sahneye ilk çıktığım zaman bir tane dedim ki mümkün olduğu kadar zamana riayet edeceğim.
Hı.
O benim için çok önemli.
Tamam.
Zamanda başla, zamanda bitir. Ee, en en kötü günümde en fazla yarım saat sarkmıştır on sene boyunca.
Hı hı. Hı hı.
Genellikle on beş dakika, on beş yirmi dakika sarkmayla yani oluyor. Çünkü konuşmacılar tutamıyorsun falan.
Evet. Evet.
Ama yani orada o benim için önemliydi. İkincisi sahne çıkmış oldu söylediğim anda biliyorum.
Heh.
Galiba benden çok daha büyük bir işe başlıyorum.
Evet.
Hadi hayırlısı, nereye gideceğimizi bilmiyoruz dedim ve öyle girdim yani.
<laughs> Çok güzel.
Öyle girdim. Öyleydi. Yani.
TED'deki en böyle sizi etkileyen hikaye neydi?
Ben de etkileyen, bana hep o soruyu soruyorlar. Ben de cevabım yok diyorum.
Hmm.
Ben, ben şöyle bir şey var. Merak, meraklı olduğum bir konunun cevabını alırsam tatmin oluyorum. Şimdi ama değişik yani ne bileyim ben e, insan tabiatından veya denizlerin dibinde ne var, evrende ne var, e, mikrokosmosta ne var, makrokosmosta ne var, insan nasıl davranıyor, e, teknoloji nereye götürüyor. Her konuda bir merakın varsa bunun en iyisi yok ki. Ya ben bir ara mesela Türkiye'nin en iyi fotoğrafçısı olacaktım dedim.
Evet.
Ondan sonra o fikirden vazgeçtim. Çünkü en iyi hangi konuda? En iyi moda fotoğrafçısı, en iyi sanayi fotoğrafçısı, en iyi sokak fotoğrafçısı, en iyi yaratıcı.
Hı hı. En iyi sokak mı? Evet. Evet.
Kimisi fotoğraf çekmek için böyle şey yapıyor, seti kuruyor, tasarlıyor, bilmem ne yapıyor. Moda fotoğrafçısı baş bambaşka.
Evet.
İnsanlarla şey yapıyor, insanlarla ilişkide. Yani dolayısıyla benim en iyi dediğim bir şey yok. Bir çok etkilendim konuşmacılar. Muhtemelen Ken Robinson'dır. Ken Robinson da okul, okulu, okulu yani kreatif, E, ve Ken, Ken, e, Ken Robinson'ın Ken, Ken Robinson'ın işte karşıda e, Evrensel Kamil diye bir çocuk var.
Evet. Değil mi? Benim de favorim.
O çocuklarla eğitim veriyorum ya. O çocuklarla beraber eğitim sistemini nasıl değiştireceğimizi düşünüyoruz ve fiilen bir şey yapıyoruz. Artık ben dışarıdan sahneye girip birileri koşturmak değil, fiilen işin içine girdim.
Hı hı.
Yani benim için çok tatmin edici bir boyutu var.
Hı hı.
Ama yani ne bileyim herhangi bir işte drone dünya nasıl değiştirecek? Gittim, iyi de ben drone nedir? Gittim evde drone inşa ettim tam anlamak için. Yani drone'u satın almadım. O vidaları, o bilmem neleri, o nasıl uçar, ne problem yaşayacağım, niye, niye sabah üçlere kadar çalışıyor. Ve hepsini yaşamam gerekti. Komple paketi yaşamam gerekti. Onun için bir konuda, herhangi bir konuda bir tane iyi bir konuşmacı varsa vardır. Ama yani benim de böyle iki yüz seksen tane konuşmacım var.
Evet.
Vallahi yüz tanesiyle ilişkilerim devam ediyor. Ve onlar kendi alanlarında müthiş bir şey yapıyor.
Evet.
Onun için there's, ya, en iyi diye bir şey yok.
Anladım. Kıyaslayamıyorsunuz bile.
Hayır.
Tamam, anladım.
Ve öyle bir en iyi diye, en iyi diye bir şey yok bende. Etkilenmek var. Mesela Paris'teydim.
Hımm.
Birkaç tane konuşmacı beni çok etkiledi. Yani mesela bir tanesinin projesi çölleri ormana çevirmek. O da e, kömürle kar, e, kömürle kumu karıştırarak o kumun yapısı değişiyor ve ağaçların büyümesine sebep oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi yavaş yavaş Çin'de ve Afrika'da ormanlar yetiştirmeye başlıyorlar.
Çok iyiymiş.
Yani yeniden yeşil kazanmaya başlıyorlar. Mesela ilgilendiğim konulardan bir tanesi bir trilyar ağaç dikmek.
Çok iyiymiş.
Gördüğüm kadarıyla biz gerçekten saçma sapan işlerle uğraşıyoruz.
Hı hı.
Yani o büyük kulüplerde çok güzel paralar kazanıyoruz ama hayatın anlamının neresindeyiz onu bilmiyoruz.
Hı hı.
Ve bir yerde yeterince cesaretin varsa yeter artık diyorsun. Yeterince cesareti yoksa sevmediğin bir işi, parası güzel olduğu için ama sevmediğin bir işi devam ediyorsun.
Cesaretin yoksa
Bu da saçma.
Sus payı.
Bu Aynen, aynen ama yani bu e, bu bir yere götürmüyor seni.
O maaş da sus payı gibi bir şey değil mi?
Çünkü sen kendi potansiyelini kullanmıyorsun. Senin kendi tercih edeceğin bir şey yapmıyorsun.
Hı hı. Tamam ben... Ya biz <laughs> zihinsel bir koneksiyon mu yaptık? Dün akşam hep bunları düşündüm hocam.
<laughs>
Gerçekten. Ama zaten bütün insanlık birbirine bağlı olduğu için hani Osho da der ya, bir çiçeğe dokunduğun zaman bütün evren titreşir.
Hı hı.
Her şey birbirine bağlı aslına bakarsanız.
Ben birazcık pragmatik bir adamım. Yani benim görmem, dokunmam, hissetmem, şey, o, o hani de, kelebek etkisini her ne kadar inansam bile bir de görmek isterim.
<laughs> Ben de ben.
Yani ne oldu da şu brrr,
<laughs> Değil mi? Aklımızın bunu kabul etmesi, analitik zekanın bu Kabul etmesi lazım.
Evet, aynen, aynen. Onun için e, çok ilginç.
Anladım.
Ben pragmatik, yani fa- felsefeyi de severim.
Hı hı.
Ama fazla fazla felsefe beni boğar.
Evet, uygulanabilir olması lazım değil mi hocam?
Evet, yani bir de mesela felsefecilerin bir problemi var. O kadar soyutta kalıyorlar ki iyi bir konuşmacı soyuttan somuta gidip gelmesi lazım.
Hı.
Yani bir şey söylüyorsan ondan sonra hayatta bu nasıl birilerine etkiledi?
Hı. Nasıl? Evet, nasıl faydalı bir hale gelir?
Evet, benim en zorlandığım şeylerden bir tanesi özellikle e, e, akademisyenlerle
Evet. Hı hı.
çok soyutta kalıyorlar. İyi de ben, bana bir öykü verin yani kime dokundu bu hikaye dediğin zaman hmm, hmm, biliyorsun. Ben kızmıyorum akademisyenlere. İhtiyacımız da var. Esasen felsefe araştıran insanlara da ihtiyacımız var.
Evet.
Ama o felsefe sonunda bir fikrin hayatta uygulandığı zaman değerli oluyor.
Çok katılıyorum.
Yoksa fikir olarak kalıyor. Ya ondan da felsefe diyorsun.
Evet, çok katılıyorum. Bir kere yani bir şeyleri öğrendiğimiz zaman bile biz onu hayatımıza tatbik etmiyorsak ne manası var?
Aynen.
Yani bilgi hamallığı gibi bir şey oluyor değil mi hocam?
Bir, e, güzel bir laf. Bilgi hamam, hamalı. <laughs> Düşünün işte.
<laughs> Şey diyeceğim hocam, e, oraya geri getireceğim ikimizi de. İnsanlar cesaret edemiyorlar diyorsunuz. Çok az bir kesim. E, hani şeydeydi galiba Truman Show'da. İzlemiş miydiniz?
Truman Show, evet.
Neydi, çok sevdiğim de bir oyuncu aslında.
Jim Carrey.
Ha, Jim Carrey. Bayılıyorum gerçekten.
Hı.
Ona bütün dünya burası diyorlar, sonra da o sonra da o <laughs> evet ya de, kuşku başlıyor, peşine düşüyor ve dekor yırtıldığında ağlamaya başlıyor yani kayığı çekip de.
Evet. Salat. Hello. Ondan sonra kuşku başlıyor.
Çok güzel bir an.
Kü- Küt vuruyor değil mi?
Evet ya, bu nasıl bir şey gerçekten? Aslında çok güzel göndermeler var. Ee, böyle olan kişilere, yani tam böyle arafta yapsam mı, cesaret etsem mi, kendimi keşfetsem mi?
Şimdi ge- geçen gün
Ne önerirsiniz?